Herkese selamlar. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ee, bugünkü konuğumuz Avukat Mahmut Esat Yılmaz. Hoş geldin öncelikle Mahmut.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, bugün e, bir süredir mecliste konuşulan kitle imha silahlarının finansmanı ile ilgili kanun üzerine konuşacağız. Ee, Esat, ilk önce sana şu soruyu sormak istiyorum. Bu kanun teklifi neden bu kadar gündeme geldi?
Şimdi öncelikle bu kanun teklifinin ismi itibariyle aslında çok spesifik bir kanun gibi dursa da e, özellikle kanunun ikinci bölümünde iç hukuk bakımından yedi tane farklı kanunda düzenleme yapılıyor. E, bu açıdan tabii doğal olarak aslında toplumun birçok farklı kesimi, başta sivil toplum e, örgütleri, yine siyasi partiler e, gibi toplumun birçok farklı kesimi ilgilendiren kanun değişiklikleri olduğundan dolayı e, toplumda aslında bu kadar yankı buldu diyebiliriz.
Ee, diğer bir durum, e, Birleşmiş Milletler Güvenlik, Güvenlik Konseyi yaptırım kararları ve FATF nedir? Açıklayabilir misin bunu?
Şöyle kısaca değinmek e, konunun ilerleyen süreci açısından da aslında sağlıklı olacaktır. Çünkü kanunda doğrudan e, B M G K'ya ve aslında FATF'a atıf var. Özellikle gerekçe kısmında. Şöyle e, kısaca özetleyebiliriz. Birleşmiş Milletler e, bünyesinde birçok farklı organ var Birleşmiş Milletler'e bağlı. Ve Birleşmiş Milletler'in uluslararası barışın sağlanması ve e, güvenliğin tesisi bakımından en icrai organı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. E, ve aslında karar bakımından da yani e, kararların bağlayıcı olması bakımından Birleşmiş Milletler bünyesindeki ülkelerin e, bu organ e, etkili bir organ diyebiliriz. E, yine FATF da uluslararası bir örgüt ve asıl konusu faaliyet alanı kara paranın aklanması ve terörizmin finansmanı ile mücadele kapsamında e, küresel çapta finans hareketlerinin takibatı ve bununla ilgili yaptırımların uygulanması ve ülkelerin denetlenmesi gibi e, bir misyonu var aslında.
Ee, Güvenlik Konseyi kararları bu kanunla birlikte mi iç hukukta bağlayıcı bir bağlayıcı hale geliyor? Yoksa daha önce de aslında bir ülke ülkemiz için bağlayıcı mıydı?
Çok e, isabetli bir soru oldu. Çünkü aslında şu an meclisteki tartışmaların ve sivil toplum tarafındaki tartışmaların da birçoğu aslında bu temelde devam ediyor. Yani e, zaten Birleşmiş Milletler'in aslında şöyle bir e, uygulaması var. Daha doğrusu Birleşmiş Milletler bünyesinde bir ülkeyseniz, eğer Birleşmiş Milletler'e e, dahilseniz, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararları halihazırda zaten hem teamülü olarak hem de Birleşmiş Milletler iç tüzüğü bakımından e, ülkeleri bağlayıcı bir e, sistem var. Yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları e, iç düzenleme olmasa bile aslında bağlayıcı. Bununla birlikte ama iki bin on üç yılında e, terörizmin finansmanının engellenmesi kanunu ile birlikte özellikle ilgili e, bahsettiğim kanunun beşinci maddesi açık bir şekilde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bazı kararlarını ve e, genel olarak atıf yaptığı şekliyle aslında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarını iç hukuk bakımından bağlayıcı olduğunu e, şey yapıyor, yani tescilliyor diyelim. E, iç hukukta zaten bu aslında var olan bir şey. Bu kanunla birlikte gelecek bir şey değil.
Peki Türkiye'nin şimdiye kadar Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne uymadığı bir kararı var mı?
Yani özellikle burada Kıbrıs kararı belki örnek gösterilebilir.
Düzenli.
Ee, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yine e, Kıbrıs meselesinde Kıbrıs'ın ülke olarak tanınmamasını, e, tanımamasıyla ilgili bir bildirim yapmasına karşın e, tabii ki o zaman ulusal menfaatleri düşündüğümüz zaman e, Türkiye bu karara uymayarak Kıbrıs'ı e, tanıyor. Yani aslında bu da şu anlama geliyor. Birleşmiş Milletler kararları ne kadar bağlayıcı da olsa aslında ülke menfaatleriyle çatıştığı durumda burada bir istisna getirilebiliyor. O kırmızı çizgiler meselesi önemli. Yani uluslararası hukuk bakımından evet bağlayıcı ama e, o ülkelerin menfaatleri bakımından kırmızı çizgileri zorladığı zaman aksi yönde kararlar da e, mevcut.
Ee, peki az önce şey dedin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı kararlar aslında ülkelerin iç hukuku bakımından bağlayıcı bir özellik taşıyordu. Ee, bu bağlayıcı olmasına rağmen neden bunu kanunlaştırma ihtiyacı hissediyoruz?
Şöyle aslında orada şöyle bir ihtiyaç doğuyor. Yani özellikle ülkemiz bakımından ilk derece mahkemesi hakimleri bu anlamda uluslararası mevzuatı sürekli takip etme imkanı e, bulamıyor veyahut da bulmuyor. O anlamda bir eksiklik var ve e, karşılaşılan somut problemlerde ilk derece hakimleri bu uluslararası kararları e, uygulayamadığı için iç hukuk bakımından doğrudan bunlara e, yani bunları referans alarak hareket edemediği için dönem dönem e, yani sadece bu kanunla birlikte değil, dediğim gibi öncesinde çıkarılan iki bin üç yılında, iki bin on üç yılında iki tane farklı kanun da var bununla ilgili. Yani pratik bir ihtiyacın aslında karşılanması bakımından bu e, kararlar iç hukuka aktarılıyor diyebiliriz.
Ee, Esat, müsaadenle ben burada izleyicilere şunu hatırlatmak istiyorum. Ee, kendileri sana soru sormak istiyorlarsa sorularını canlı sohbet kısmından iletebilirler. Ee, daha sonraki canlı yayınlarında haberdar olmak için de kanala abone olabilirler. Ee, diğer bir soru, e, Esat, bu kanun sadece kitle imha silahlarıyla mı ilgili?
E, aslında çok yine doğru bir nokta. Şundan dolayı aslında en başta söylediğim gibi kanunun isim itibariyle çok spesifik bir konuyu düzenliyor gibi gözüküyor. E, ama bizim hukukta torba e, kanun dediğimiz bir kavram var. Bu ne anlama geliyor? Yani bir kanun e, teklifi geldiği zaman, bir kanun e, yapılacağı zaman, yasalaşacağı zaman o kanun içerisinde aslında birçok farklı kanunda değişiklik yapılıyor. Buna e, torba kanun deniyor. İşte aslında bu bahsettiğimiz, bugün e, konuştuğumuz kanun da ilk bölüm itibariyle, ilk altı madde itibariyle aslında e, kitle imha silahları ile ilgili gibi duruyor. Ama ikinci bölüme bakıldığı zaman birçok farklı kanunda aslında düzenleme ve değiştirme durumu var.
E, kanunla birlikte hangi kanunlarda düzenlemeler yapılmakta?
Başta bir kere Dernekler Kanunu'nda düzenlemeler yapılıyor. Yine e, Ceza Muhakemesi Kanunu'nda düzenlemeler var. Ticaret Kanunu'nda düzenlemeler var. Yardım Toplama Kanunu'nda düzenlemeler var. E, işte bundan öncesinde yine benzer bir şekilde usulle yapılan ve referansını yine FATF'ın tavsiye kararları olan e, terörün finansmanının engellenmesi kanununda değişiklikler var. E, totalde yedi tane farklı kanunda değişiklik yapılıyor.
E, peki Esat, e, bu kanun işte mecliste oylanırken e, birçok sivil toplum kuruluşu e, ve e, mensupları sosyal medya hesaplarından kanunla ilgili e, te- tepkilerini dile getirdiler. Bu kanun sivil toplum bakımından nasıl düzenlemeler getiriyor ki bu kuruluşlar tepki gösterme ihtiyacı hissediyor?
E, bunu bu sorunuzu yanıtlamadan önce şöyle bir hemen bir geriye gidip şey yapmak istiyorum. Yani kanun gerekçesiyle de ilgili aslında kanunun neyi referans aldığı ve amacının ne olduğu ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum ki çünkü aslında yapılan değişiklikler doğrudan bununla alakalı. Bu az önce bahsettiğimiz FATF denen örgütün e, bu terörün finanse edilmesi ve e, kara para aklama suçlarıyla mücadele kapsamında tavsiye niteliğinde kırk tane kararı var ve e, örgüte üye ülkeler ve örgüte üye olmayan ülkeler bu kırk tavsiye kararın ülke içerisindeki iç mevzuat uygulaması ve e, genel olarak bu kaideleri, bu ilkeleri uyguluyor olup olmamasına göre belli bir e, puanlandırma sonrası gruplandırılıyor. İşte aslında bu kanundaki birçok değişiklik doğrudan bu e, kırk tavsiye kararı üzerine yapılıyor. Hatta e, internetten bakabilirsiniz. Maliye ve Hazine Bakanlığı'nın sitesinde bu kırk tavsiye karar e, Türkçe'ye çevrilmiş ve yayınlanmış durumda. Yani oradaki ifadelerin doğrudan alıp aslında bu kanun içerisine aktarıldığını görüyoruz biz. E, bununla ilgili olarak da bu kırk tavsiye karar nedir? Onun da kısaca bir özet geçeyim. Bu kırk tavsiye kararında öncelikle bu kara paranın aklanması noktasında e, iç hukukta etkin e, ve orantılı idari ve adli yaptırımların uygulanması tavsiyesi var. Bununla birlikte yine e, finans kuruluşlarının hareketlerinin, yani finansal faaliyet yürüten e, uluslararası veyahut da ülke içerisindeki yapıların, ki bu finans tanımının içinde işte bankalar, sermaye piyasası, sigorta şirketleri gibi para akışını sağlayan birçok aslında yapı giriyor. E, bunların takibatı noktasında ve burada işlem yapan kişilerin kimliklerinin tespiti, yapılan işlemlerin belli bir algoritma üzerinden şüpheli olup olmadığı ve para akışının nereye gidip geldiği noktasında bir takibat söz konusu. Bununla ilgili olarak da yine başka bir tavsiye kararda şunu e, ifade ediyor FATF'ın o kararlarında. Diyor ki ülkelerin kendi içerisinde yine FATF'ın yani ülke boyutunda, ülke ölçeğindeki e, organizasyonu olarak düşünülebilir. Ve proaktif paralel soruşturma yürütecek belli bir birimin oluşturulması gerektiğini söylüyor. Yani bu ne demek? Suç gerçekleşmeden önce o suçun takibatı noktasında etkin bir şekilde çalışan ve mali istihbarat diyebileceğimiz bir yapının oluşmasını öngörüyor. E, ülkemizde de bu faaliyeti MASAK aslında icra ediyor.
Bu kapsamda zaten öncesinde aslında bu kanun geçmeden önce de MASAK çok ciddi anlamda özellikle finans hareketlerinin takibatı noktasında yine aslında derneklerin veyahut da sivil toplum çalışmaları diyeceğimiz e, yapıların ve çalışmaların da aslında mali durumlarını ve finans akışını zaten takip ediyordu. E, ama bu kanunla birlikte bu çok daha detaylandırıldı ve burada e, bunun yaptırımları detaylandırılarak e, mevcut yaptırımların e, şiddeti arttırıldı diyebiliriz. Yani idari para cezalarının miktarı çok ciddi anlamda arttırıldı. Bununla birlikte yine e, hapis cezaları öngörülüyor. E, genel olarak sivil toplum bakımından e, bu finansal akışının ve denetlenilebilir olmak e, noktasında bir şey var. E, nasıl söyleyeyim? Yani bir aslında denetimin arttırılması durumu var diyebiliriz.
Ee, peki yani bu kanunun e, sivil toplum kuruluşları açısından e, kötü niyetle kullanılmaya müsait midir?
Ya tabii şimdi şu var, yani bu meseleyi konuşurken şunu da söylemek lazım. Çok fazla da aslında kılcallara da müdahale etmeden burada bir hani aslında meselenin hukuki olarak ne ifade ettiğine değinmek istiyoruz ama şöyle bir şey var. Yani bugünkü tartışmaların temelinde de aslında biraz bu var. E, kanun evet suistimal edilmeye müsait. E, bundan ama sadece bu kanun değil. Yani bundan önce yine bu FATF'ın kararları doğrultusunda FATF e, referans alınarak yapılan diğer kanunlarda da benzer şeyler var. Ama bu kanunda da tabii e, suistimal edilmeye müsait bir durum olduğu söylenebilir. Bu şu şekilde değerlendirmek lazım. Yani bir ülke içerisinde hukuk güvenli, hukuka olan güven iyiyse e, evet aslında yani kanunun şiddeti vesaire o çok problem olmayabilir. Uygulanması noktasında, pratiği noktasında aslında temel mesele. E, ama suistimal edilmeye müsait denebilir. Yani bazı noktalarda özellikle e, yani keyfiyet oluşturabilecek bazı ifadeler, bazı maddeler var.
E, bu kanunla birlikte avukatlar dahil olmak üzere birçok meslek mensubu kişilerin e, sır saklama yükümlülüğüne dair istisna getiriliyor. E, bir avukat olarak bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Ya aslında bizim açımızdan meselenin, kanunun en problemli yerlerinden bir tanesi bu. E, bu FATF'ın tavsiye kararlarına bakıldığı zaman orada e, kararlardan bir tanesinde şu ifade geçiyor. Finansal yapıların dışında bazı meslek grupları bu para akışının içerisinde bulunduğu için ve bu para akışına dair bilgi edinebileceği için bazı meslek kuruluşları da sır saklama yükümlülüğünün istisnası olarak ifade ediliyor. Bunlar ne? Sadece avukatlık değil, avukatlıkla birlikte noterlik, aynı şekilde emlakçılar, e, aynı şekilde kumarhane işletenler, yani para akışının e, taşınmaz alınır, alım satımının e, yapıldığı, büyük paraların döndüğü bazı meslek grupları aslında burada e, sır saklama yükümlülüğünün istisnası olarak ifade ediliyor. E, işte iç hukuka aktarım bakımından oradaki kararı alıp aslında iç hukuka aktarılıyor. Ama burada şöyle bir problem var. Yine uluslararası Turin ilkelerince avukatların böyle bir istisna getirilmesinin çok mümkün olmaması gerekiyor. Şundan dolayı zaten avukatlık mesleğinin temeli Müvekkille e, aradaki o bağın, yani müvekkile o adil yargılanma hakkını tesis etmek bakımından müvekkilin size olan güvenini şey yapmanız gerekiyor. Yani size olan, e, size mutlak bir güven duyması gerekiyor ki e, meselenin tüm boyutlarını öğrenip ona göre adil yargılanması bakımından etkin bir hukuki hizmet verebilirsiniz. Bu anlamda bu madde e, ciddi anlamda aslında müvekkil ve avukat arasındaki ilişkiyi zedeleyen bir madde ve sadece aslında sır saklamayla ilgili değil. Orada sır saklamanın ötesinde bir e, işte bu bahsettiğimiz mezkur suçlardan bir tanesiyle ilgili bir soruşturma geçirmesi durumunda e, avukatın sadece sır saklama yükümlülüğü değil, şüpheli işleme bildirme yükümlülüğü değil, müvekkile ait bilgi ve belgeleri e, ilgili makamlara, ilgili kurumlara bildirme zorunluluğu da var. Hatta şöyle, sır saklama yükümlülüğünün ihlali durumunda idari para cezası yaptırım olarak uygulanırken bilgi ve belgelerin ilgili kurumlara istenildiği takdirde verilmemesi durumunda bunun adli e, cezaları var. Yani bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası öngörülüyor. Yani uygulamada bu nasıl yapılır? Çünkü orada şeffaf bir ifade var. Yani savunma hakkını zedelemeyecek e, diye bir ifade var ama onu nasıl tesis edilecek e, onu da bilemiyoruz. Yani uygulama aslında biraz gösterecek. Ama tabii ki mutlak olarak biz bu maddeye karşıyız. Avukatlığın, avukatların e, sır saklama yükümlülüğünün mutlak bir hak olduğunu ve bunun avukatlık mesleğinin temelini zedeleyecek bir e, karar olduğunu söyleyerekten bu maddeyi biz mutlak olarak tabii avukatlar olarak reddediyoruz. E, bu maddenin yürürlüğe girmesiyle birlikte ciddi anlamda problemler oluşacaktır diye de düşünüyorum.
E, mecliste tartışmalar hangi eksende gerçekleşti kanunla ilgili?
E, aslında şöyle, sivil toplumun meseleye bakışıyla, özellikle sivil toplum deyip e, genellemek de doğru değil. Sivil toplumun e, meseleye nereden baktığı ile ilgili aslında argümanları da farklılaşıyor. E, meclisteki o konuşmaları da, meclis içerisindeki o e, oylama sürecindeki şeyleri de takip ettik. Yani takip ettiğimiz kadarıyla. E, bir kere diyorlar ki böyle bir kanun için şu an ihtiyaç var mı? Yani bundan önce işte rüşvet gibi, e, daha farklı meseleler gibi daha öncelikli kanunların e, gündeme alınıp bunlarla ilgili çalışma yapılması gerekiyor diyen bir grup var. Yine bununla birlikte o bahsettiğim kırk tavsiye karar içerisinde e, bir madde var. on iki nolu karar diye geçiyor. on iki nolu tavsiye karar diye. Bu kararda şunu ifade ediyor. E, siyasi nüfuzlu kişilerin finansal akış içerisindeki e, o ilgili kurum diyor.
Yani atıyorum bir milletvekili bir taşınmaz mal aldığı zaman eğer bunun değeri algoritmanın üzerindeyse doğrudan MASA veyahut da ilgili kuruma bir bildirim yapılması ve e, bu para akışının e, neyden kaynaklı olup olmadığının soruşturulması gibi bir durum söz konusu. İşte burada aslında mecliste en büyük tartışma konularından bir tanesi bu oldu. Orada mecliste e, diğer maddeleri, özellikle avukatlık kanunu ile ilgili madde geçirilirken siyasi nüfuzlara ilişkin bu maddenin neden ama e, en böyle kayda değer, en uzun konuşulan mesele o on iki nolu tavsiye karar üzerinde oldu. E tabii onun dışında sivil toplumun e, örgütlenme özgürlüğünün işte zedeleneceği, mülkiyet hakkının zedeleneceği, işte avukatlıkla ilgili olan kısımda avukatların adil yargılanma, adil yargılanmanın tesisi noktasındaki o etkin hukuki hizmet e, meselesinin zedeleneceği gibi birçok aslında farklı eleştiri oldu.
Esat, peki e, dün kanun meclise kabul edilmiş oldu. E, bu kanun şu an yürürlüğe girdi mi yoksa girmeme ihtimali var mı?
Evet. Yani e, şu an dün itibariyle Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi ve şu an yürürlüğe girmesi için Cumhurbaşkanı'nın onaylaması ve resmi gazetede yayınlanması gerekiyor. Ama bu şu demek değil. E, bunun sonrasında muhtemelen Anayasa Mahkemesi'nde zaten bununla ilgili bir süreç başlayacak ve e, bu ilgili bazı maddelerin anayasaya uygun ol, olup olmadığı, temel hak ve özgürlükleri zedeleyecek, özlerine dokunup dokunmadığı noktasında bir yargılama süreci olacaktır. Onun neticesinde e, yürürlüğe girecek veyahut da bazı ilgili maddelerde yapılacak değişiklikler sonrası yürürlüğe girecektir.
E, Esat, e, izleyicilerden gelen şöyle bir soru var. E, derneklerle ilgili getirilen e, bakanlık tarafından kapatılması gibi düzenlemeler örgütlenme hakkının ihlali olarak yorumlanabilir mi?
Orada tabii şöyle bir şey var. Onlara belki madde madde çok değerlendiremedik ama e, bir madde orada şöyle bir şey ifade ediyor. Diyor ki e, İçişleri Bakanlığı terör, terörün finansmanı ile ilişkili bir dernek faaliyeti şüphesi oluşturduğu takdirde İçişleri Bakanlığı'nın e, takdiriyle bu mal varlığının dondurulması söz konusu olabilir diye bir ifade var. İşte tabii dediğim aslında meclis tartışmaların e, bir kısmı da bunun üzerinden geçti. E, orada örgütlenme özgürlüğünün sınırlandırılması noktasında normalde T M K yani Medeni Kanun kapsamında bir derneğin kanuna ve ahlaka aykırı faaliyet yapıp yapmadığı bir yargılama sonunda e, takdir edilir ve onun üzerine kapatılır veyahut da işlemlerine ara verdirilir, mal varlığına el konulur veyahut da işte belli kişiler eğer bu işleri yapıyorsa o kişiler dernekten uzaklaştırılır gibi bir e, süreç varken aslında burada bu kanunla birlikte e, idareye bu noktada bir tasarruf hakkı bırakılıyor. E, o anlamda örgütlenme özgürlüğünün e, zedelenmesi durumu tabii ki söz konusu olabilir.
Ee, Ben bir de şunu merak ediyorum. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin sonuçta hani beş tane üyesi var ve bunların içinde herhangi bir Müslüman ülke de yok. Ve Müslüman ülkelerle ilgili aldığı karar, ya birçok yaptırım kararı aldığını da biliyoruz. Ee, Güvenlik Konseyi'ne bu kadar fazla yetki verilmesini nasıl değerlendiriyorsun? Bu kanundan bağımsız olarak.
Ya şimdi aslında şeyi söylerken ilk başta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarının iç hukuk bakımından şu an halihazırda zaten bağlayıcı olduğu cümlesi e, yanlış anlaşılmasın. Yani burada çünkü tartışma buradan döndüğü için yanlış anlaşılmaya mahal verebilir. Oraya da bir şerh düşelim. Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler'in varlığının, e, kararlarının adil olup olmadığı, uluslararası hukukun tesisi için e, çalışıp çalışmadığı, işte kitle imha, şu an en büyük tartışmalardan bir tanesi o. Yani kitle imha silahları dediğimiz şey aslında örgütlerin veyahut da terör örgütlerinin e, imkanı dahilinde üretebileceği veyahut Birleşmiş Milletler noktasında Türkiye ama burada ve
Ee, Esat, peki yani benim soracağım sorular bu kadar ama kanunla ilgili genel görüşlerini almak istiyorum. Bu kanunla ilgili ne düşünüyorsun?
evet ya kanun o kadar kapsamlı ki şu an aslında konuşma sırasında bile şey oluyor. Yani tam bütün noktalara temas edemiyoruz. İçerisinde çünkü dediğim gibi yedi tane farklı kanunla ilgili düzenleme var. Ee, yani şöyle söylenebilir. Şahsi kanaatim şu. E, bir kere böyle bir yedi tane farklı kanunda yapılacak değişiklik ve bir toplumun birçok farklı kesimini ilgilendiren aslında bir e, kanun teklifi bu kadar hızlı e, ortaya çıkmamalı, bu kadar hızlı değerlendirilmemeli ve bu kadar hızlı karar alınarak yürürlüğe sokulmamalı diye düşünüyorum. Yani burada bir, bir kere konsensüs olması gerekir. Yani toplumun nüfuz ettiğiniz kanun sonrası etkilenecek olan kesimleriyle bir araya gelip bir konsensüs üzerine veya en azından e, fikirlerini alma noktasında bir girişim sonrası böyle bir kanun tasarısının yapılması ve e, onun sonrasında bunun genel kurulda değerlendirilip yasalaşması gerekir diye düşünüyorum. Burada çok oldu bittiye getirildi. Onun da sebebi şu, e, aslında iki bin on üçte çıkarılan terörün finansmanı engellenmesi, engellenmesi kanunu da benzer usul, e, usulü görmüştük biz. E, orada da işte F A T F'ın e, değerlendirmesi, e, değerlendirme e, raporlarında Türkiye'nin e, gri listeye alınmaması için, gri listede bu dediğim gibi puanlamaya göre ülkeler farklı listelere alınıyor ve bu listelerdeki durumlarına göre noktasında da ciddi problemler oluşuyor. E, bunun sonrasında FATF bünyesindeki ülkelere e, gri listedeki veyahut da siyah listedeki ülkelerle yapacakları ilişkilerde, özellikle finansal ilişkilerde, parasal akışlarda e, belli ciddi kısıtlamalar da oluyor. İşte tüm bunlara takılmamak için ve bu listeye girmemek için aslında e, şu an bununla ilgili çok hızlandırılmış ve tavsiye kararlarının doğrudan alınıp iç hukuka aktarılması gibi bir süreç görüyoruz biz. Yani en başta dediğim gibi bir kere kanunun e, toplumun farklı kesimlerin de bir araya gelerek bir mutabakat sonrası oluşması gerekir diye düşünüyorum.
Ee,
İkinci olarak da yani kanun e, özellikle sivil toplum bakımından çok ciddi düzenlemeler getiriyor. Yani sivil toplumun denetlenmesi, yani tabii ki sivil toplumun denetlenmesi, işte e, yardım çalışmaları yapılan yerde o para akışının e, tabii detaylı düzenleniyor olması e, düşündürücü. Yine avukatlık kanunu ile ilgili kısımda, yani konuştuk ama avukatlık kanunu ile ilgili getirilen o e, sır saklama yükümlülüğünün istisnası hiç kabul edilebilir değil. E, bu anlamda içinde hakikaten sakıncalı ve aslında biraz da uygulamayla birlikte göreceğimiz e, ve belki sonrasında çok pişman olacağımız bazı maddeler bulunuyor maalesef.
e, Esat, ben katılımın için teşekkür ederim. Ee, tekrar görüşmek üzere diyorum.
Ben
Herkese bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere.
görüşmek üzere.